Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere WhiteBit borsasının düzenlediği airdrop'tan tekrardan bahsediyor olacağım. Çünkü WhiteBit daha öncesinde dağıttığı airdrop'un ödüllerini cüzdanlarımıza aktardı. Belki görmeyenler, fark etmeyenler vardır diye bununla alakalı bir video çekmek istedim. Hemen hızlıca detaylarına geçelim. Onun öncesinde sizden ricam kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi, ayrıyeten Telegram kanalımıza da katılmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için bunlar oldukça önemli. Hem Telegram'dan da bu tarz haberleri daha hızlı bir şekilde almış olursunuz. Ki WhiteBit'in ödülleri dağıttığını Telegram'dan duyurmuştum. Zaten Telegram kanalında varsanız bunun da haberini almışsınızdır ama olmayanlar vardır diye bir videosunu da çekmek istedim. Hem ayrıyeten şu an aktif olan etkinliğini de tekrardan bir hatırlatmış olurum dedim sizlere. Bir önceki ilk katıldığımız etkinlikte Yeni Yıl Boğası burada etkinliğiydi. Yeni Yıl Boğası etkinliğiydi ve bize kayıt olduğumuzda bir VBT token veriyordu ve devamında işlem hacmi yaptığımızda VBT token vermeye devam ediyordu. Ayrıca eğer edindiğimiz her referans başına, yani da arkadaşlarınızı davet ettiğinizde onlar da katıldığında, kazandığında referans başına 2,5 dolar, maksimum 12,5 dolar kazanıyorduk. WhiteBit bu ödülleri etkinlik bittikten sonrasında duyuracağını söylemişti. Ve şu an gördüğünüz üzere etkinlik bitti. O etkinlik bitti ve bizim ödüllerimiz hesabımıza yattı. Bana ortalama 8,5 dolar gelmiş ki çok uğraşmadığım bir etkinlikti, ne yalan söyleyeyim. Yani vereceğini düşünmüyordum, öyle söyleyeyim. Ben, çünkü orada sınırlı bir kontenjan vardı, sınırlı bir ödül havuzu vardı ve geç katıldığım için katılamadığımı düşünüyordum. Halbuki ben de benim referansımda kayıt olan birkaç arkadaşım da bu ödülden faydalandılar. Bu ödüller hesaplarına bugün itibariyle yattı. Sizler de eğer zamanında yaptıysanız kontrol etmenizde fayda var. Ama eğer yapmadıysanız, kaçırdıysanız hiç üzülmenize gerek yok. Çünkü aynı etkinlik aynı ödüllerle devam ediyor. Zaten videosunu çekmiştim. Bu videoyu da hem kartlara hem yorumlarda bırakıyor olacağım, açıklamada vesaire. Buradan etkinlik için de gene aynı şeyleri yapmanız gerekiyor. Burada bir önceki videonun sonunda söylediğim şeyi burada videonun başında söyleyeceğim. Çünkü bunu yapmazsanız eğer ödülünüzü alamıyorsunuz maalesef. Burada yapmanız gereken şey WhiteBit'e açıklama linkinden kayıt olmak, kayıt olduktan sonrasında kimlik doğrulamasını yapmak ve kimlik doğrulamanızı yaptıktan sonrasında bir Google formu doldurmanız gerekiyor. Bu Google formunu açtığımda da gördüğünüz gibi burada Yeni Yıl Boğası etkinliğinden vesaire bahsediyor. Sonraki dediğinizde buraya whitebit kullanıcı adınızı yazıp Yes'e tıklayıp gönder demeniz gerekiyor. WhiteBit kullanıcı adınızı nereden bulacaksınız? Bunun için WhiteBit borsasına geldikten sonrasında WhiteBit borsasına geldikten sonrasında şuraya tıkladığınızda main account kısmına tıkladığınızda zaten şurada kullanıcı adı kısmına geldiğinizde bu sizin kullanıcı adınız oluyor. Bunu kopyaladıktan sonrasında geliyorsunuz. Buraya yapıştır diyorsunuz ve gönder dedikten sonrasında etkinliğe katılımınız sağlanmış oluyor. Onun dışında hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Kayıt olduğunuz kimlik doğrulamanızı yaptınız ve bu formu gönderdikten sonrasında 1 VBT coin kazandınız ki 1 VBT coin de şu an ortalama 6,5 dolar diyebilirim. Devamında daha fazla katılmak için, kazanmak için yapmanız gerekenler de şunlar. Borsada hacim yaptıkça bu hacim eğer 10.000 doların üzerine çıkarsa 2 VBT daha, 25.000 doların üzerine çıkarsa da 2 VBT daha kazanıyorsunuz ki bu hacimler aslında oldukça düşük miktarlar diyebilirim. Bu hacimleri yapmak oldukça basit. 100 dolarla bile al sat al sat yapa yapa yapabilirsiniz. Tabii ki burada dikkat etmeniz lazım ki o 100 doları kaybetmeyesiniz. Eğer bu konuda bilgili değilseniz çok da bulaşmanıza gerek yok. En kötü 1 VBT'nizi alıp çekilseniz bile sizin için kârdır. Ayrıca burada dediğim gibi kişi başı 2,5 USDT değerinde bonus kazanabiliyorsunuz arkadaşlarınızdan. Bu 5 kişiyle sınırlı, yani maksimum 12,5 dolar kazanabiliyorsunuz buradan. Zaten bir önceki videoda da bunu hesaplamıştığını yapmıştık beraber. Ortalama hani bu 4 ödüllü alırsanız 45 dolara kadar kazanabilme şansınız var ki gördüğünüz üzere bizim hesabımıza bu ödüller aktarıldı ki siz de daha önceki etkinliğe katıldıysanız onun ödülleri de sizin hesabınıza aktarılmıştır. Onu da kontrol edebilirsiniz. Dediğim gibi kaçırdıysanız da hiç üzülmenize gerek yok. 31 Ocak'a kadar bu etkinlik devam ediyor. Açıklama linkten kayıt olun, KYC'nizi yapın, formu gönderin. Ondan sonrasında buradaki görevleri gerçekleştirin ve etkinlik bittikten sonrasında ödülünüzü alın. Ödül de etkinlik bittikten sonrasında 7 iş günü içerisinde diyecektim. Aynen öyle burada da yazıyor. 7 Şubat'ta duyurulacak. Yani 7 gün sonrasında aslında tam olarak 7 Şubat'tan itibaren ödüller hesabımıza yatmaya başlıyor ve birkaç gün içerisinde herkesin ödülü hesabına yatmış oluyor genellikle. Bu tarz etkinlikleri kaçırmamakta fayda var. Sonuçta taş atıp da kolumuz yorulmuyor. Sadece borsada hesap açıyoruz ve etkinliğe katılmış oluyoruz. Bu arada şunu da altını çizeyim. Eğer daha önceki etkinliğe katıldıysanız şu 1 VBT'lik ödülü alamıyorsunuz. Çünkü bu sadece ilk kez kayıt olmuş kullanıcılara özel. Ama o kişiler de buradaki hacim etkinliklerine ve davet etkinliğine katılabiliyor. Onları da kaçırmamanızda fayda var. Genel olarak böyleydi diyebilirim. Aklınıza takılan bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımızdan bana sorabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.